Mustafa Kemal'in askerlerini atan zihniyet teröristleri askere alıyor.
Evet. Haksız da değiller.
Haksız da değiller. Olay tamamıyla dışarıdan bakıldığında bu. Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyenleri siz disiplinsizlik olarak görüyorsunuz. Fakat siz dağa çıkmış, devletine karşı ayaklanmış, askerine kurşun sıkmayı göze alanları makul, uygun kişiler olarak görüyorsunuz. Yani bu bir akıl tutulması. Bunun kabul edilebilir hiçbir tarafı yok. Tekrar teğmenlerimize döndüğümüzde yaptıkları suç değildi zaten. Bir disiplinsizlik hiç değildi. Hele atılmayı gerektirecek bir disiplinsizlik hiç değildi. Siz bunları sudan bir bahaneyle attınız. Teröristlere de bir yol açmak için çırpınıp duruyorsunuz. Adını da koymuşsunuz çözüm süreci. Türk milletini de zan altında bırakıyorsunuz, suçluyorsunuz. Nasıl suçluyorlar Türk milletini? Diyorlar ki Türk milleti bu çözüm sürecinden yana. Biraz önce de söyledim. O kadar bundan eminseniz sandığı getirirsiniz, bir referandum yaparsınız. Hep beraber görürüz Türk milleti bundan yana mı değil mi?